Türkiye müsilaj tehdidi altında. Medya ve sosyal medya da müsilaj tehdidi altında. Ne demek bu?
Siyaseti kirleten bir müsilajla karşı karşıyayız.
Önümüze yalanlı yanlışlı, planlanmış senaryoları haber diye döküp Cumhuriyet elden gidiyor, her yerden suç fışkırıyor yaygaralarıyla yalanı egemen kılan bir iştahla sokağa inin demeye çalışıyorlar.
Hepiniz sokağa çıkmalısınız.
Bu devleti yıkmamız gerekiyor.
Nihai bir hesaplaşmaya doğru gidiyoruz. Sandıktan önce görülecek bu hesaplaşma.
Esnafları geziyorum. Şov yaptığımızı, tiyatro yaptığımızı iddia edebilirler.
otuz yaşındayım. Susturulmaktan bıktım.
Biz iki kişi çalışıyoruz. Bu arkadaşlar bizimle değiller.
Kışkırtıcı, kutuplaştırıcı bir dil kullanıyor. İşte senaryolar, işte gerçekte olanlar.
Para yapmıyor ya, para yapmıyor. Ya biz de işte bu kalyana geldik. Döktük. Dökmez olaydım ya. Özür diliyorum.
Torunum dün benden süt istedi, alamadım.
İş için çaldığım hiçbir kapı ne yazık ki bana açılmadı.
Katarlı öğrenciler sınavsız olarak girecek. Tepeden tırnağa hepsi yalan.
Buyurun kararı siz verin.
Bütün yetkililere sesleniyorum. Yanıyor insanlar.
Uçaklar buraya geldiler. Bundan sonra insanlar yanıyor diye fereyan etmesi doğru bilgi değil.
Millet yangınlara teslim edilmiş.
Elimizle müdahale etmeye çalışıyoruz yangına.
Sosyal medyada bu yalan yanlış bilgilerle vatandaşımızın aklını bulandırmaya çalışıyorlar.
Tomalar niçin orada çalışmıyor?
Toma devreye girdi. Polisin toması şimdi su sıkacak. E sıkıyor.
Vallahi de billahi de. Ben bir helikopter görmedim. Gördüysem namert.
Yeterli bir müdahale yok. Devlet yok.
Uçak var mı uçak? Uçak var mı kardeşim? Uçak yok.
Orman yangınlarını söndürecek uçaklarımız yok.
Uçak sayımız altıya çıkmış vaziyette. kırk beş helikopterle çalışıyoruz.
Yanan orman alanlarına otel yapılmasını sağlıyorsa orman yangınlarını önleyemez.
Yanan alanlar başka amaçla kullanılamaz ve tekrar ağaçlandırılır.
Yanan orman arazilerinin yapılaşmaya tahsisi mümkün değildir.
Kılıçdaroğlu ya yalan söylüyor ya da bir meseleyi saptırıyor.
Şu anda sosyal medyanın yüzde doksanı tezvirat ve yalan.
Türkiye yangını söndürmek için ateşe su dökerken birileri de yalan kampanyası ateşine benzin dökme yarışına girmiştir.
Türkiye bugün de yalan felaketiyle karşı karşıya. Doğal bir afet olsa da hükümet düşse diye dua edenleri gördük.
Tayyip Erdoğan'ı devirecek doğal felaket. Çok büyük yangınlar.
Devlet yangını söndürürken yangını yalanla ve fitneyle körükleyenleri de.
Ciğerimizi yakanın ciğerini sökmek boynumuzun borcudur.
Ez layık dixwazim. Tu tişkî naxwazim. Ez B D P tişkî naxwazim. Ez layık dixwazim.
Bizim çocuklarımızı P K K aldı. Gelecek çocuklarımız. Biz çocuklarımızı istiyoruz.
Şu anda gençlerden katılım yok. İşte on üç on altı yaşındaki çocukları götürüyorlar.
Burası Kandil'i ana merkezi. Hepimiz bunu çok iyi biliyoruz. Diyarbakır'da yaşıyorsan çok iyi biliyorsun.
Bu terörü bitirecekse anneler bitirecek.
Herkese Allah kavuşmayı nasip etsin. Bütün anne baba kopmuş çocuklarından anne babaları kavuştursun inşallah. Rabbim Cumhurbaşkanımıza da yardım etsin inşallah. Ona da güç kuvvet versin.
Bu acıyı Diyarbakır anneleriyle bulundukları şu çadırda paylaşalım istedik. Ama şunu kesinlikle bilsinler ki biz bu işi asla bırakmadık, bırakmayacağız.
Tamam oğlum, ben seni alacağım oğlum. Türkiye'de ben seni alacağım.
Allah devletimizden razı olsun. Devletimiz güçlü bir devletti. Bu zafer devletimizin zaferiydi. Türkiye Cumhuriyeti'nin zaferiydi.
Bu zafer sizindir Ayşegül.
Siz bize sahip çıkmasaydınız biz orada bu mücadeleyi sürdüremezdik.
O bizim görevimizdi. Biz görevimizi yaptık. Hepiniz orada dimdik durdunuz ve sizin o dik duruşunuz elhamdülillah yolları açtı.
Sayın Cumhurbaşkanım, yarın sabah iki davulla, iki zurnayla H D P'nin kapısına gidiyorum. Burada zaferi ilan ediyoruz. Evlatlarımız kaçıyor. P K K tamamen çöküş noktasında. Bizim için büyük bir sevinç ve büyük bir umut.
Evet efendim. Ee, P K K terörüyle mücadelede kırk yılda çok ağır bedeller ödedi.